Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım. Bugün sevgili dostlar Efsane Köyler serimizin 7. bölümündeyiz. Bilmeyenler için bu serimizde arkadaşlar Clash of Clans'ın en ama en güzel köylerini inceliyoruz. Şimdiye kadar 6 bölüm çektik ve bu 6 bölüm boyunca birbirinden güzel köyler inceledik. Şimdi 7. bölümündeyiz ve en efsane bölüm bence bu bölüm arkadaşlar. Çünkü çok güzel köyler var. Ben çok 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 beğendim. Abartmadan söylüyorum arkadaşlar. Birazdan sizler de göreceksiniz köyleri ve yine her zamanki gibi adet yerini bulsun diye. Bir önceki bölüme 2290 like gelmiş. Aynı like'ı bu videoda bekliyorum arkadaşlar. 2291 like bekliyorum bu bölüme de. Like atarsanız çok sevinirim. Şimdi köylerimizi incelemeye geçelim. Bence en iyi bu bölüm diyorum. Çünkü efsane emek verilmiş köyler var arkadaşlar. Hemen buradan ilk köyümüze geçelim. 234 seviye bir Chan Chin Chon hesabı arkadaşlar. Bir Çinli arkadaşımızın hesabı yanlış söylemediysem. Şimdi köy binası arkadaşlar 13, gayet de güzel, full artı full bir hesap var. Şimdi ziyaret et diyelim, köyünü bir incelemeye başlayalım. Köyü gerçekten çok düzenli ve çok da simetrik arkadaşlar. Ben baktıkça içim ferahlıyor şahsen. Çok da güzel emek verilmiş bir köy. Yani böyle bir şey yapmak ciddi anlamda çok ama çok zor arkadaşlar. Emek isteyen bir şey. Yani bu arada arkadaşlar bu bölüm dediğim gibi çok sevilen bir bölüm. Destekleriniz için şimdiden de çok teşekkür ederim. Yani siz ilk köy olarak ne diyorsunuz? Güzel mi? Bu arada sıralama yok yani, rastgele yapıyoruz arkadaşlar. Her seviyeden de var. 9'u da var, 11'i de var, 12'si de var, 13'ü de var arkadaşlar. Her türlü köyü de koymaya çalışıyorum. Bence ilk köy olarak çok simetrik ve çok da güzel bir hesap arkadaşlar. Yani emek verilmiş, beğendim yani. Hoş hoş. Ama ikinci hesap daha da güzel şahsen. Yani güzellik göreceli bir kavramdır. Bakalım siz beğenecek misiniz ikinci köyü? Şimdi hemen oyuncunun profilinden sosyal bölümünden arkadaşlar ikinci hesabımıza da geçelim. Yine bir Çinli arkadaşımız ya da Japon olabilir. Çok emin değilim arkadaşlar. Bir önceki de Japon olabilirdi. Hep karıştırıyorum bunları ya. Valla bir türlü düzgün bir şekilde söyleyemedim. Bence bu köy en iyisi ya. Ciddi anlamda söylüyorum. Çok hoş, böyle insanın baktıkça bakası geliyor arkadaşlar. Yani ciddi anlamda emek verilmiş bir köy. Baksana ne güzel dizmiş duvarlardaki ağaçların etrafına. Hepsi de arkadaşlar Noel ağacı görüyorsunuz. Noel ağaçlarını, buradaki şans ağaçlarını dizmiş bir güzel şekilde 10 numara 5 yıldız yapmış. Tabi sağda solda da şuradaki görüyorsunuz fenerler olsun, yıldönüm pastaları vesaire olsun. Hepsini de eksik etmemiş, koymuş bal kabakları. Tabi bunlar çok simetrik değil. Önemli olan köyün ortasındaki olan kısım. Ben bu köyü çok beğendim. Hatta bu bölümde arkadaşlar en beğendiğim köy bu diyebilirim ama diğer köyleri de birazdan inceleyeceğiz. Fikrim her an değişebilir, söyleyeyim şimdiden. Sizler de en beğendiğiniz köyü yorumlara arkadaşlar yazın. Acaba hangi köy çok beğenilecek bu bölümde de merak ediyorum. Şimdiden yorumlara bekliyorum arkadaşlar sizleri. Şimdi gördüğünüz üzere bu da çok güzel bir efsane derecede emek verilmiş bir köy. Şimdi hemen 3. köyümüze geçelim. Bu arada geçmeden önce bu arkadaş 6052 kupada Aralık ayının 2019 sezonunun Aralık ayının Dünya 185.siymiş. Helal olsun lan. Vallahi bu adam oynuyor bu oyunu ya. Bu adam oynuyor bu oyunu. Hemen buradan diğer köyümüze geçelim. Ve Killer Danzo 161 seviye, köy binası 12. İki tane köy binası 13 inceledik. Şimdi köy binası 12'de arkadaşlar. Bakın bu köy binası 12 yine her zamanki gibi 3 aşağı 5 yukarı full'e yakın bir hesap arkadaşlar incelediğimiz kadarıyla. Oo güzel. Tam köyün ortası millet bahçesine dönmüş. Çok da süslü püslü ya. Ben beğendim bunu da, bu da güzel. Bu da güzel. Bayağı emek verilmiş. Bunları taşımış buralara. Havai fişekler olsun. Ondan sonra Noel ağaçları olsun. Bayağı güzel ya. Ben beğendim. Köyün ortasını güzel dizmiş. Hatta saldırı yemesin diye köyün ortasını da ağaçlarla, duvarlarla kaplamış. Güzel olmuş. Bu da farklı bir hava katmış bence bu Clash of Clans köyüne. Daha doğrusu bu hesaba. Hani köyü acaba kara iksirden mi korumaya çalışıyor yoksa güzel olması için böyle etrafını boşaltmış. Orası biraz tartışılır ama köyü güzel, beğendim. Hoşuma gitti köyü. Hadi bakalım diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Hadi bakın, bu da profilini incelemedim. Bir dakika dur, profiline bakayım. Hem profili 3 aşağı 5 yukarı aynı. Tamam. Keşke skin alaymışsın be bro. Neyse hadi bakalım geçelim diğer köye. Şimdi diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Şuradan ara diyelim. 202 seviye. Oo, köyün az 9 ve 2 defa O dedim. Diğer çünkü O'm da 2019'da Şubat ayında arkadaşlar efsane lige çıkmış bu arkadaş. Helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Köy binası 9'dan efsane lige çıkmak gerçekten inanılmaz derecede zor. Vay güzelmiş köy. Köy binası 9 full artı full. Güzel çevreci bir köyümüz. 10 numara 5 yıldız. Hatta şuradaki detay da hoşuma gitti. Yani ağaçlarla etrafını kaplaması. Her türlü şey var yani. Cadılar Bayramı engeli de var. Yıl dönüm pastası da var. Normal ağaç var. Noel ağacı var. 7. yıl dönüm pastaları vesaire. Her şeyden koymuş demiş abi. Karışık yükle. Vallahi helal olsun. Güzel bir emek var bu köyde şahsen. Beğendim ben. Birazdan bir sonraki köyümüz bence inanılmaz acayip derecede zor bir şekilde adam imkansız başarmış. O yüzden özellikle onu ekledim. Eğer yanlış hesap değilse. Şimdi birazdan o hesaba da geçeceğiz arkadaşlar. Hala like atmadıysanız 2 saniyenizi ayırıp like atarsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi bakalım diğer köye geçiyoruz. Hop. Hemen oyuncunun kodunu yapıştırdık. Philip. Philip mi diye okunuyor. Tam okuyamadım herhalde. Hemen hızlı bir şekilde köy binası 13 full artı full bir hesap arkadaşlar. Şöyle oyuncunun profilini incelediğimiz zaman gayet güzel. Şurada efsane lige de çıkmış bu arkadaşımız. Kupasında yeterince kastığını düşünmüş ve bir daha da kasmamış herhalde. Yo, Kasım 2020 geçen ay kasmış. Bu sezon kasmış mı ya? Şu anki kupasını Yok, altın 1'de bu sezon kasmamış, hatta çok düşürmüş, altına kadar düşürmüş. Şimdi bu köye baktığınız zaman hepsi bir köşede arkadaşlar. Böyle bir adalara bölmüş köyü ama işin en ama en zorlu kısmı bence şu orta kısım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuradaki orta kısmı hizalamak birbiriyle arkadaşlar eşitlemek çok çok zor. Bunu da yapmasının amacı yani nasıl yapılabilir? Noel büyüsüyle arkadaşlar, biliyorsunuz Noel büyüsüyle yapılabilir bu anca. Ve bunu nasıl bu şekilde hizalamış bilmiyorum. Ciddi anlamda çok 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 zor bir şey.
Yani bayağı bir çok dedim de yani imkansız derecede. Çünkü simetrik olması ayrı bir dert. Buraya, özellikle buraya Noel büyülerini atması ayrı bir dert. Yani şahsen nasıl yaptığını hiç ama hiç bilmiyorum. Yani şunu hizalaması ayrı dert. Yani şurada bakın, şurada ekstradan bir tane daha olsa şuna bassan bunlar da kalkıyor arkadaşlar. Hepsi otomatik kalkıyor. Yani hiçbirine dokunmadan bu şekilde yapmış. İnanılmaz derecede zor bir şey. Yani bence en emek isteyen olanı da bu. Şahsen diyorum, en emek isteyen olanı da bu. Bu köy efsane derecede güzel bir köy. Ben çok beğendim. Bence ya çok kararsız kaldım. Sizce bu mu yoksa ikinci köy mü yoksa birinci köy mü? Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar sizleri. Yani şöyle ufaktan bir inceleyecek de olursak, şuradaki X sayıları ve kaya saçarları şu bölgede toparlamış. Sağ kısımda ise taktik hava uçağı, çifte top ve havan topu var. Hemen sol üstte merkez bina, cehennem kuleleri, X sayıları ve kral kraliçe hero'ları burada arkadaşlar. Aynı zamanda şu köyün etrafında da inanılmaz bir derecede hizalama şekli var. Birazdan onları da geçeceğim. Şu köyde de klan kalesi, okçular vesaire. Köy güzel bir şekilde düzenlemiş. Duvarlarını en güzel şekilde simetrik şekilde de dizmiş. Şimdi gelelim buraya. Bak abi, 8. yıl dönüm pastaları. Şuradaki yıl dönüm pastaları, buradaki normal 5 6 5 6 5 6 diye böyle hizalamış çok güzel bir şekilde arkadaşlar. Burada yine her zamanki gibi Noel ağaçları, parlak fener, havai fişek burada. Şuradaki dikenli kaktüsü de bile koymuş. Buradaki normal heykeller bölümüne ayırmış. Yani bence en iyisi bu ya. Abi gerçekten bence en iyisi bu. Adam yapmış abi. Vallahi yapmış ya. Baksana. Hatta yetmemiş, iki katman yapmış, görüyorsunuz arkadaşlar. Cadılar Bayramı'na özel bir bölüm ayırmış burada. Burada ise ağaçlar, Noel ağaçlar. Neredeyse tüm Noel ağaçları var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Helal olsun ya. Ben emek kokuyor ya. Buram buram emek kokuyor arkadaşlar. Bence en iyisi bu. Ben en iyisi bu diyorum ya. Net kararım. İkinci sıradaki arkadaşlar 2 numara. Sonra 3 numarada 3 numara var. Yani 1 numara var. Sıralamamı söylüyorum. 5, 2, 1, 4, 3. Sıralamam bu şekilde arkadaşlar. Köylerin hani 5 tane köy inceledik. 6.'sı yok arkadaşlar. Siz de yorumlar kısmına mutlaka ama mutlaka fikirlerinizi, görüşlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırda girmişken bir tane de inşaatçımız boştayken şuradaki topumuzu basalım. Ben de baya baya bir köy arkadaşlar toparlamaya çalışıyorum. Şu an toplara inanılmaz derecede abandım. Şurada sadece bir topumuz kaldı. Biri bitti. Yarın da ve diğer günde diğerleri bitecek arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Zaten kısa sürüyor. Hızlı bir şekilde aradan çıkaracağım. Sonra tekrar okçulara dönmeyi düşünüyorum. Hepsini 14. seviye yapacağım. Tabi burada bir 12. seviye kalmış. Onu da aradan çıkartırsam. Köyümü bu şekilde yavaş yavaş toparlıyorum. Ondan sonra arkadaşlar şuradaki 3 tane büyücü var. Sonra havan toplarına geçeceğim. Siz ne diyorsunuz? Burada neleri basabilirim? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Bir sonraki en efsane köyler bölümünde görüşmek üzere. 2291 like bekliyorum sizden. Adios amigo, bye bye.